Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafa Topu 2'nin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kardeşimle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. Abi kafa topu oynayalım, abi kafa topu oynayalım dedi. En sonunda bize kafa topunu oynatırdı. Herhalde bu oyunda kendisi bayağı iyi. Bakalım 5'er oynayacağız arkadaşlar. Yenmeyi düşünüyor musun beni?
Evet.
<laughs> 5'er.
Evet.
İyi bakalım. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan oyuna başlıyorum. Bu arada YouTube kanalını takip edip bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Bildirimleri de açın.
Aynen bak, bildirimleri de açın. Çocuk söylüyor. 5 el değil mi?
Şimdi 5 aldım.
5 el. E sen niye sen niye gelmiyorsun diyecektim, gol yedim ya.
Hoppa. <laughs> Ya bak ya.
Ulan yesene. Ulan yesene.
Yeah.
Abi saniyesinde 2 gol attı ya. Aha bir de kendi <laughs> kaleme attım 3 gol. Ya kendi kaleden çık bak ha. Öyle oyun olmaz. Kafa topu öyle oynanmaz. Bak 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 bak.
Hoppa.
Al şunu ye. Ye şunu artık, yeter.
Ya.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Hoppa.
Allah belasını vermesin ya. Ben basamıyorum herhalde tuşlara ha.
<laughs> Ben de basamıyorum ara sıra. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun?
Ben niye bu büyünü kullandım ki? Bana zarar.
Onlara gol yedi.
Buraya bak, 7-1 geliyor ya.
Sayı vermeyeceğim.
Ay Allah. Böyle boktan bir başlangıç yok ya.
Sayı vermeyeceğim. Sayı vermeyeceğim.
Bak yetişemiyorum, boyum yetişemiyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben niye çok açılıyorum sana? Ben açılmıyorum. Hadi kendin gel. Bana ne? Kendin gel. Vallahi uğraşamam ya. Bak kendin gelince nasıl gol yiyorsun.
<laughs> Gol mü yedim ben?
Ah! Ne oldu? Süre mi bitti?
Süre bitti.
<laughs> 1-0 yeniyorsun ha.
Kaç kaç? 9-2.
Aa niye ters yaptı beni?
Değişmiyor.
Beni öyle ters yap. Ben burada alışkın değilim ki burada oynamaya. Beni diğer tarafa aldı. Vallahi.
Ciddi oynamayayım o zaman.
Vallahi ben alışkın değilim burada. Yo oyna sen oyna. Sen nasıl oynamak istiyorsan öyle oyna.
Ben de zaten bu tarafa alışkınım.
Niye öyle yaptı ki bizi ya?
Değil mi?
Sorma onu bakalım. 5-2, 5-3.
5-3 ya.
Devam, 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 devam.
Oo, kafasından sıyırdım.
Dua et ben buraya alışkın değilim.
Ben de buraya alışkın değilim.
6-4.
Baksana boyum yetmiyor biliyor musun?
0. Aa, geç zıpladım ya.
7-5. İşte bende de öyle oluyor. Bak geç zıplayınca. Ah!
Aa!
İşte bu. Git. Süre bitti be.
Süre bitti ya.
Neyse 2-0 öndesin. Bu siyah saçlı benim arkadaşlar.
Ah tamam. Düzeldi düzeldi, oraya geçtim. Herhalde sen bir tane yazı geldi ya. Onun yüzünden.
Bilmiyorum vallahi artık. E bak ben vuramıyorum, sen vuruyorsun ha.
Ne kadar erken.
Ah ne kadar erken o kadar iyi, kendi kalene gol attın.
Hadi ya.
Yaklaş ama yaklaşmıyorsun ki.
Geç zıpladım. Süper gücünü kullansana belki.
Ben süper güç kullanmıyorum.
Süper gücünü kullan.
Sen öyle kaleden çıkma, ondan sonra süper güç de.
No.
Ah zıplayamadım ki.
Şimdi
Gel. Gel. Hadi be. Süper güçle bile yenemedik ki. Oğlum nasıl yenemedik ya? Oğlum nasıl atamıyorsun ya?
geldi.
Ayağı bir tarafına girmiş bunun.
<laughs>
<laughs> Ya vallahi billahi. Aa bak. Niye zıplıyor? Niye zıplıyor? Niye? Aa. Arkadaş. Dua et, ben alışkın değilim. 7-2. Bak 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 nasıl heyecanlı. Sen dün dua ettin değil mi? Sen dün dua ettin Allah'ım ben abimi yeneyim diye. <laughs>
Ya hiçbir şey de demedim vallahi. Ben orada ciddi oynamıyordum.
Bak kendi kalene gol attın yine.
Aa. O nasıl oluyor?
Abi 3-0 neredeyse adam yeniyor.
Hoppa.
Bak benim boyum daha kısa. Bir yan yana gel görürsün.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Bak göremeden gol attı yine ya.
<laughs> Vallahi görmüyorum.
Özellik kullandım, görmeden gol attı. 3-0 mı şimdi?
Yani
Bu nedir ya?
dakika bir gol bir.
Ama sen gerçekten kaleden çıkmıyorsun ama. İzleyenler hep sana kötü kötü yorumlar yapacak.
Topu sana atınca geliyorum.
Hayır kaleden çıkmıyorsun.
Bak topu sana atınca geliyorum.
Bak. Kaleden çıkmıyorsun.
Topu sana atınca geliyorum.
Bak kafa atacağım buna. <laughs> Vallahi ya. Hadi be.
İzleyiciler de görüyor, topu sana atınca geliyorum.
Görmüyor görmüyor. İzleyiciler görmüyor. Sen kaleden çıkmıyorsun bak. Nasıl bir şey arkadaş ya? Ben niye bugün oynayamıyorum?
Bak.
4-1.
At ya, at şunu. Ya bak ya.
4-2.
Uf.
Benim boyum yetmiyor sanki buraya. Bu götün niye boyu yetmiyor?
<laughs> Benim boyum seninkinden daha küçük.
<laughs> Sanmıyorum.
Sen bir kere zıpladın mı?
Bak kalenin içine girmiş çıkmıyor orada ya. Bir dakika dur. Bekle. Ben hiç çıkmıyorum kalenin içinden. Hadi. Hiç çıkmıyorum. Hadi oyna.
Nasıl?
Hadi oyna. Ne atarsın. Oyna. Çıkmayacağım kalenin içinden. Ne oldu? Kalenin içinden çıkmayınca nasıl gol yiyorsun? Ha? Öyle olmaz işte. O oyunu oynarsan ben de öyle yenerim. Aa, 4-6.
6-4.
Tam da gol oluyor daha.
<laughs>
Kaç? 4-0 mı oldu?
4-0.
Ben de diyorum abi niye kafa topu oynayalım, kafa topu oynayalım <laughs> diyor.
Abi.
Arkadaşlar bu oyun eski yıllarda çok oynuyordum ben de. Şimdi hiç hani o kadar çok iyi değilim bunda. Abi.
Ben de oynuyorum.
Eskiden sen ne oynuyorsun? Kaç yaşındasın sanki? Eskiden ben de oynuyordum diyor. Al şunu bir ye önce. Avans veriyorsun ha bir de.
Hop hoppa.
Kaleye girmez. Ah! Hayır be! Hayır be!
Oo, <laughs> zıplarken biri.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Ben görüm.
Benim acil bu özelliklerimi değiştirmem lazım.
Zaten bu son herhalde. Son mu?
Onu eğer yenersen. Buraya bak Allah'ını seversen. Hep kendi kaleme gol atıyorum ya.
<laughs>
Oo güzel attım ama kabul et.
Oo.
Maç başladı. Kadıköy Boğası. Kadıköy Boğası ön sıralarda.
Testo Taylan.
Kadıköy Boğası ön sıralarda. Bak bak boyum yetmiyor benim.
Tamam, kendi kaleden çıkın.
O yüzden yeniyorsun. Başka türlü yenemezsin ki. Ben burada olsam hiç oyun bitmez.
O MS çıktı.
Kendi kalem. Ne?
MS çıktı, bu ne?
Nasıl ne? Olmaz, bende de öyle çıkıyor bazen.
Kafa topu MS.
Oh, iyi kurtardım. İyi kurtardım. Hadi be.
Kim yendi?
Sen yendin 5-0.
Oo. Tam da bir fark kaldı ha.
Arkadaşlar bizi deldi deşti. Ama bunun ikinci bölümü de var ya. Ben ikinci bölümde affetmem.
Arkadaşlar ikinci bölümünü çekeceğiz.
Ben ikinci bölümünü affetmem seni ha, ben söyleyeyim sana. Hadi bu bölüm sen kazandın ama.
Bu bölümün sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, birinci bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.